Abi Diamond'ın kitabını okumayı düşünüyor musun? Ne hakkında? Kitabı mı varmış? Agnostizm ve İlahi Tragedya kitabın ismi. Okumam. Ya agnostiklik ile ilgili kitap bana kolay kolay okutamazsın zaten. Nihilizm ilgili ile ilgili kitap okutamaz. Biliyoruz ne olduğunu işte, daha ne olacak? Arkadaşlar siz niye bu kadar drama istiyorsunuz? Ünlü internet ateistleriyle beni kapıştırmak yönünde bir şeyiniz var. Hiçbir zaman yapmayacağım böyle bir şey, söyleyeyim yani. Ben burada konuşuyorum. Kafes dövüşü, kavga dövüş yapmam. Ben ateizm teizmi Berat gibi bir adamla tartışırım. Yani iki tarafında birbirine laf sokma kaygısı güttüğü bir şekilde din tartışılmaz. Sinir harbinden başka bir şey değildir. Yapmam. Yapmam. yüz kişiyi Müslüman ede- edeceğimi bilsem yine de yapmam. Yok, o zaman yaparım. <laughs> Yani hiç gerek yok. Bir de şöyle yani biliyorsunuz fevri bir tipim ve karşımdaki bana nasıl davranıyorsa ben de ona öyle davranıyorum. Karşımdaki bana dokundurursa ben dozu yükseltip dokundururum. En nihayetinde ya kes amın oğluna bağlarım. Berat'a yapmayız çünkü adam zaten hem argümanları biliyor. Hakkını veriyor. Yani inanmasa bile son tahlilde yanlış dese bile evet bu ciddi bir argümandır diyor. Hassas ayar argümanın hakkını veriyor mesela. E bende de var ciddiye alınması gereken problemler dediğim. Hep diyorum gereksiz acı problemi hiçbir cevabımın olmadığı bir problemdir mesela. Yani katılmasan da karşı tarafta ciddiye alınacak argümanlar vardır. Cevap vermeyi gerektirecek, hesabını vermeyi gerektirecek argümanlar vardır. Bunların hepsine tamamen kapalı biriyle tartışırsan dini, iş şuraya döner. Oo Cemre ne koydu? Oo esas bu koydu. Gidin, gidin maç seyredin hocam. Dinde ve felsefede bu olmamalı. Ufak, hani ufak sataşma olur. Ufak dokundurursun. Hani sıfır enflasyondansa biraz enflasyon iyidir ekonomide. Tamam mı? Hareketlilik getirir falan. Ha, bu da o hesap. Ama hani işte pastanın üstündeki meyve gibi, çilek gibi yani. Efe abi ve Edip Yüksel yayınları hep öyle oluyordu. Başka türlü olma imkanı yok yani. Efe'nin Edip'e karşı tavrını tahmin edebiliyorum mesela. Edip ne dese falan. Hani dalga geçme eğiliminde olacaktır. Ki Edip sev sevme evet bir P K K'li falan ama ya dahidir ya da dahiye çok yakın bir zekası vardır yani. Hani böyle bir adama yapılmaz. Altay'ı bizim safa çekmek lazım. Ateist ehli sünnet sadece Kur'an update'e yakındır. Altay ehli sünnetten ziyade daha orijinal bir durumda. Hadisleri kabul ediyor ve çok seçici, çok çok seçici. Öyle Buhari'nin her hadisini kabul etmiyor. Kendi metodolojisi var. Tam ehli sünnet değil gibi. Bu benim yorumum. Abi Edip abi Marx savunuyor, ne olacak? Evet, koyu solcu, koyu solcu. Yani ben Marksistim demez ama çoğu şeyine hak verir. Öyle. Solcu. Öyle çalışıyor kafası. Buna zeka israfı diyoruz işte. O kadar zeki olup.